Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe'nin gündemine bomba gibi düşen bir iddia, olağanüstü genel kurul kararından bahsedeceğiz. Gerçekten iddianın ötesine geçti. Henüz resmi açıklama yok ama olağanüstü genel kurul yapılacağı, özellikle Mali Genel Kurul'da Eylül ayında seçim sürecinin de ekleneceği, böylece bu işin tamamlanacağı söyleniyor. Seçimli genel kurul kararı Eylül'de yapılacak. Böyle bir bilgiyi aldık, istihbaratı aldık. Tabii bunun arkasında neler var onlardan biraz bahsedeceğim size. Neden böyle bir karar aldı, yönetim toplandı? Bunu şöyle izah edebiliriz. Çünkü Fenerbahçe Kulübü Başkanı T R T Spor'da yaptığı yayında eğer imza toplanırsa ben aday olmam dedi. Şimdi imza süreci bir hayli hızlanınca bu kez o noktada hani o sözünü yememek için de genel kurulu kendi yapacak. Dolayısıyla imza süreci ortadan kalkmış olacak. Başkanın adaylığı da devam edecek. Böyle bir süreçten bahsediyoruz. Tabii bu seçimin Eylül'de yapılıyor olması, yani işte Mali ve İdari Genel Kurul'un içerisine ekleniyor olması nasıl bir sıkıntı oluşturur ondan da bahsedelim. Bir kere yönetim değişirse, yani bir kere mevcut yönetim adına olumlu mudur derseniz, mevcut yönetim transferleri yaparken eğer Mourinho giderse teknik adam yerine başka bir teknik adam giderken hep bir ayağı aksak bir şekilde transfer tekliflerini gerçekleştirecek. Peki yönetim değişir, yeni bir yönetim gelirse onlar için de kucaklarında mev-, yani daha önceden yapılmış anlaşmaları olan oyuncu ve teknik adamları bulacak. Bu da gerçekten sıkıntılı. Üstelik de otuz Haziran on iki Eylül arasında e, bu e, sürecin, yani daha doğrusu e, sürenin birinci transfer tescil dönemi sürenin, süresinin otuz Haziran on iki Eylül arasında olduğunu da hemen ekleyelim. Tabii kulüp içinde e, gerçekten şampiyonluk yolunda yani bu değişim ciddi manada sıkıntı oluşturur. Değişimden vazgeçtim, kongre süreci de sıkıntılı bir süreç oluşturacak diye düşünüyorum. Hemen şöyle e, devam edelim. Nereden devam edelim? Mert Hakan E, taburcu oldu. Tedavisi evde ve Samandıra'da devam edecek. E, ciddi bir tehlike atlattı. Onu da özellikle söyleyelim. Cenk Tosun, yani şöyle sırayla gidiyorum. Aslında çok önemli bir konu. E, çılgın bir transfer e, hamlesi var Fenerbahçe'de. Ondan da bahsedeceğim ama önce Cenk Tosun'dan devam edelim. E, yurt dışı ihtimali çok yüksek. Japonya'ya bir devre arasında gidiyordu biliyorsunuz. Şimdi M L S ve Japonya konusu var. yirmi maçta Türkiye'de e, milli takımın santroforu diye e, kabul edeceğimiz Cenk Tosun sadece iki yüz doksan dokuz dakika oynadı. iki gol bir asisti var ama gerçekten çok çok e, az süre aldı. Bu da can sıkıcı bir durum. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili şöyle devam edelim. Mourinho iddialarından da bahsedeceğim. Kalacak mı gidecek mi? Ama Szymański'ye Lazio'dan on beş milyon euroluk bir teklif geldiğini söyleyelim. Bir Daha doğrusu bir öneriyle geliyor Lazio. Hatta bu haber The Laz, The Laziali nokta com sitesinde de var. Ee, güncel piyasa değeri on yedi milyon euro. on beş milyon euroyu masaya koyduğu andan itibaren Fenerbahçe oyuncunun satışıyla ilgili e, karar aşamasına gelecek. Hani bir takım iddialar yirmi milyon euroyu ister diyor ama eğer on beş ile masaya geliyorsa bir iki yüksek, e, bir iki daha yükselerek on altı on yediye bu transferin e, biteceğini düşünenlerdenim. Onu özellikle söyleyelim. E, Mourinho iddialarına gelelim. E, şimdi Mourinho ile ilgili e, Portekiz basınında As'ta bir haber çıkmıştı. Portekiz milli takımı e, istemiyor diye. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Hem kendi e, takımında, yani Portekiz milli takımında Roberto Martinez gibi bir teknik direktör var. Hem de oyuncunun bir yıl sözleşmesi var. Özür dilerim, oyuncu diyoruz artık, kafamız karıştı. E, teknik adamın da bir yıllık sözleşmesi olduğu için bugünden hemen e, işte alıyoruz tamam falan demesini zaten beklemek iyimserlik olur. Onun için bence zaten e, şöyle bir gerçek de var. E, tazminatını almayı bekliyor. Tazminatını alırsa gider. Tazminatını aldığı andan itibaren de Portekiz milli takımı kendisine teklifi yapar. Peki Ali Koç e, bu noktada nasıl bir tavır sergiliyor? Bir an önce gitme isteğinin kendisinden gelmesini bekliyor. Net bir şekilde bunu söyleyelim. Peki hatta şöyle bir şey var. Ee, Zinedine Zidane ismi de gündeme gelmeye başladı. iki bin yirmi birden bu yana çalışmıyor. üç yıldır. Ee, o oyuncunun, o, o teknik adamın e, tükenmişlik sendromu olduğu, Florentino Perez'de öyle ayrıldığını biliyoruz. E, doğru bir isim mi tartışırız ama daha zaten hani sadece e, teknik direktörünüz gitmemiş, e, yenisini konuşmak çok e, gerçekçi olmaz. Kamuoyuna yansıttığı için ben de sizlerle paylaşmak istedim. E, Fenerbahçe'nin iki tane e, oyuncusu var, iki oyuncusu var diyelim e, ki bunlar gerçekten de Gelecek adına Fenerbahçe'nin elinde tutması gereken oyuncular ismail Yüksek ve Yusuf Akçiçek. E, bu iki oyuncuyu Marsilya otuz beş milyon euroya transfer etmek istiyor. Yani ikisini bir paket halinde almak istiyor. E, iki bin yirmi yediye kadar İsmail Yüksek'in sözleşmesi vardı. iki bin yirmi sekize uzatıldığı bilgisi var. Ücretinin iyileştirildiği bilgisi var. Dolayısıyla sanki o transfer biraz e, hani rafa kalkmış gibi görünüyor. Ama Yusuf Akçiçek'in de iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. beş buçuk milyon euro da güncel piyasa değeri olduğunu söylememiz gerekiyor. Ha bu arada Mourinho'nun e, adadan da teklif alacağı ada basınına yansıdı. Manchester United'ın Amorim'in Premier Lig tra-, e, performansından memnun olmadığı, dolayısıyla e, Amorim'in yerine e, düşünüldüğü konusu var. Çünkü e, Sir Alex Ferguson'dan sonra e, Manchester United'ın en başarılı teknik direktörü olarak e, kabul ediliyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. E, bir Ferdi Kadıoğlu'ndan bahsedelim. Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu için bir yoklama çektiği, biliyorsunuz hem sağ hem sol bek e, oynayabiliyor e, ve bu yoklamada e, Brighton'ın e, göndermek istemiyoruz e, dediğini, göndermeyi düşünmüyoruz dediğini söyleyelim. Çok uzun süre sakatlık yaşadı ama buna rağmen oyuncuya olan güvenleri üst düzeyde, onu söyleyelim. Diğer transferlere bakacağız. Gerçekten o transferler ciddi manada öne çıkartacak Fenerbahçe'yi eğer gerçekleşirse. Ali Koç anladığımız kadarıyla çılgın bir transfer politikası izleyecek, onu vurgulayalım. İngiliz basınına yansıyan bir haber vardı. Rasmus Højlund, Manchester United kiralama teklifine sıcak olmadığı haberi de bugün tekrar yansıdı. Yani bir ara Fenerbahçe'ye gidiyor düşüncesi vardı ama kiralama teklifine sıcak değil. Satın almada çok yüksek bir bedeli var. yetmiş milyon eurolar civarında bir transfer yapmıştı. Dolayısıyla onun mümkün olmayacağını söyleyelim. P F D K bir milyon yedi yüz on bin T L ceza kesti. Ee, onu da söyleyelim Fenerbahçe'ye. Zaten P F D K ya da Türkiye Futbol Federasyonu'nun işi bu. Ceza kesiyor sürekli. Şimdi daha önce söylemiştim. Orta sahaya Leon Goretzka. Bild'de e, bu haber net bir şekilde daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. E, yani kamuoyu oluşmaya başladı arkasında. E, Vincent Kompany, yani Bayern Münih'in teknik direktörü, aslında oyuncuyu ligin ikinci yarısında değerlendirdi ama buna rağmen yönetim göndermek istiyor. Dolayısıyla hani oyuncunun kalma ihtimali güçleşince Leon Goretzka da gerçekten hani gelirse müthiş bir oyuncu. Galatasaray da istemişti, onu da söyleyelim. Bu arada Cuiabano, Botafogo'lu oyuncu. Onunla ilgili de Brighton'ın bir isteği var. Diyeceksiniz ki ne, neden Fenerbahçe ile özdeş? Onu da söyleyelim. Cuiabano, e, Cuiabano e, Fenerbahçe'nin devre arasında istediği bir oyuncuydu. E, Brighton kendisine beş artı iki, beş milyon euro artı bonus, e, beş milyon artı üç e, bonus dedi ama e, Botafogo hayır dedi. Ama Fenerbahçe'nin yedi milyon euroluk net teklifi olduğu ve bu teklife Botafogo'nun biraz yükselirse sıcak bakacağı bir sol bek, onu da özellikle söyleyelim. Kaleci konusunda Lucas Perri, e, Lyon'un Brezilyalı kalecisi için yedi milyon euroda duruyor Fenerbahçe. Bakalım e, bu transferle ilgili, çünkü Livakovic'i gönderme kararı aldı. Sadece teklifin gelmesini bekliyor. Şimdi santrafor konusuna gelelim. Hani şöyle bir şey vardır ya, patron çıldırdı diye. Yani öyle bakabiliriz. Fenerbahçe'den transferde çılgın hamle. İki gövdeli oyuncu, iki gerçekten de tartışılmayacak santrafor üzerine odaklandı. Bunlardan bir tanesi Randal Kolo Muani'den bahsedelim. otuz milyon euro güncel piyasa değeri var. Bu sezon ligin ikinci yarısında Juventus'ta oynadı. on dört maç yedi gol bir asistle ama totalde otuz bir maç dokuz gol üç asisti var. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. E, Halifi ile olan iyi ilişkisi nedeniyle Ali Koç e, onu almak istiyor ama bir oyuncu daha var ki ondan da vazgeçmiyor. Vlahovic. E, yani şöyle bir santrafor bölgesi Kolo Muani ile Vlahovic e, diye söyleyebileceğimiz ikili. Vlahovic'i daha önce Ali Koç'un çok istediğini de sizlerle paylaşmıştık. Juventus'tan ayrılacak, eğer ikna edilirse böyle bir ikili olacak. Yani Osimhen'e karşılık bu ikili gerçekten de etkili rol oynayabilir. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.